Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gece pazarı geldi. Sizinle birlikte birkaç tane hesabı gece pazarında bakıp kendimce değerlendireceğim. Bu benim ana hesabım. <laughs> 4 tane mavi yeşil artık neyse o gelmiş. 2 tane sarı. Keşke mor gelseydi 2 tane sarı geleceğine. Bakalım yeşilleri hızlıca açalım. Kötü gelecek her türlü çünkü. Evet. Bir şu birazcık tatlı o kadar. Onun dışında diğerleri kötü. İlk sarımızı açalım. Sünnet bastonu geldi. Kötü. Asil Karambit. Asil Karambit sevmiyorum. Ama indirimi güzel gelmiş. Belki alabilirim. Emin değilim. Yani buna puan verirsem Asil Karambit için 2-3 veririm maksimum. Onun üzerinden, onun dışında çok kötü. Diğerlerini yani kale almıyorum. Sıradakine geçiyoruz. Evet, sıradaki hesabımıza geldik. Mağazasına bakalım. Mağazası kötüymüş. Uf, bununki çok güzel ya. Hep böyle oluyor abi. Yan hesabıma hep daha güzelleri geliyor renk olarak. İlk önce pembelerden başladım. Ya uf ya. İkisi de güzel. Bu kötü. Bu da kötü. Bucky oynamıyorum. Kötü yani. Asil Karambit buraya da gelmiş. Evet, sonuncusunu açıyorum. Abi şaka mı? Aynı bıçaklar geldi. İyon operatör, daha doğrusu İyon setini ben çok sevmiyorum. Güzel değil. İkinci İyon'da en azından renk seçeneği var da bunu birinci İyon'u sevmiyorum. Yağmacı Guardian, Guardian alınabilecek skinlerden bir tanesi bence. Birincisi asil, ikincisi yağmacı. İndirimlere de bakarsak aralarında en güzel indirim Yağmacı Guardian'da, Asil Karambit'in de düşükmüş yani. Buna puan verirsem çeşitlilik bakımından bir 5 verilebilir yani ama indirimleri kötü dediğim gibi. Sıradaki hesaba geçtik şimdi. Abi kendi hesabım haricinde herkese böyle mi geldi ya? İki tane pembe açtık. Ben Stinger skin'i istiyordum açıkçası ama tabii ana hesabımı istiyordum. Fena değil. Ares ile Stinger skinleri almak isteyenler için olabilir. Ares'in indirimi de fena değil. Kötü. İndirime bak Allah aşkına. Bence bu da kötü. Bunu açalım. Stinger yalnız kalmasın. İyon, ay İyon demişim. Asil baltı, bu da kötü. Son bıçağımıza geldik. Yani Bıçak veriyorum deyip saçma sapan bıçaklar veriyor. Yani renklere baktığında heyecanlanıyorsun. Aa, 4 tane pembe, 2 tane sarım var falan filan diye de gelen skinlere bak yani. Epitop'u 2 tanesi güzel sayılabilecek şey skinlerden bence. Onun dışında bıçaklar kötü yani. Ben hiçbir balta skin genelde sevmiyorum. Bir şu seri tetiğin baltası farklı animasyonda diye onu seviyorum. Geri kalanı kötü. Ya, buna da puan verirsem 2 vereceğim. Oni Ares'i de Stinger'a birer puan yani. Bu hesapta şu an ama pembe pembe sarı verdi. Benimkinde 4 tane mavi, 2 tane sarıydı. Mağazasına bakalım. Mağazası güzel. Asil Spectre ile Deli Pop Bulldog güzel. Bu direkt kötü. Direkt şu mavi ve yeşilleri açıyorum. Hepsi birbirinden kötü. X pembemizi açtık. Bence gayet güzel. Ghost'lardan güzel sayılabilecek skinlerden bir tanesi. Allah sen tövbe yarabbim ya. Böyle bir skin niye var abi? Yani ben şeyi anlamıyorum. 1775 VP'lik skinlerde genellikle bitiriş oluyor, işte ses efekti oluyor falan filan. Ve işte reload animasyonu farklı oluyor. Bunda sadece adam vurunca galiba etrafı şey oluyordu. Duman oluyordu böyle hafiften. Yani böyle skinleri niye 1775'e şey yapıyorsun? Hani bir ölüm animasyonu yok, ses efekti yok. Hani sadece görüntüsü için ve görüntüsü de güzel değil bence yani. Gereksiz 1770. Bence bunlar 1275 ile 1775 arasında yeni bir skin seti olarak hani şey fiyat aralığına konulmalı bu tip şeyler. Bir tane daha silah vardı böyle alevli ejderimsi bir şey, kaplanımsı bir şey var üzerinde işte desen olarak. Daha sonrasında o da adam vurduğunda alevler saçıyordu mesela. Hani o da mesela kötü bence. Onun bir tık balyoz gibi bir şeyi vardı. Gece pazarı bu arada çok kötü. Sihirpunk için bir puan verebilirim. <laughs> Onun dışında cidden çok kötü. Alınabilecek tek şey şu Sihirpunk. Evet, sıradaki hesaba geldik. Önce mağazamıza bakalım. Mağazada Cesur Yürek Operatörü ile Asil Vaki var. Asil Vaki güzel. Bunu ben çok sevmedim. Bir sopası güzel açıkçası. Bütün hepsi pembe. O zaman bir sağdan başlayalım. Asil Ot. Oo, indirimi çok iyi. İndirim acayip iyi. Yine mi geldin sen ya? Tövbe tövbe. Yok, güzel değil. Oo, çok iyi. Çok iyi. Bu da fena değil.
Yani şu güzel sayılabilir. Bu dışında işte klik klik falan böyle sesler çıkartıyor ya. Yani şeyler, animasyonlar. O birazcık tatlı. Bunun indirimi, Asil Odin'in indirimi aşırı iyi. Yağmacı Spectre'nin indirimi aşırı iyi. Yani o ikisinin indirimi ve güzel skin olmasına zaten bir 5 puan verdim ben şu an. Aralarındaki en güzeli bence şu an bu çeşitlilik bakımından ve indirim bakımından söylüyorum. Guardian'ın indirimi çok iyi değil ama Guardian skin almak istiyorsa olabilir. Radiant Crazy Bucky ise yani asil Bucky'yi tercih ederim açıkçası. Ama bu da güzel. İndirimi de güzel. Yani dersen ki hani bunlardan hangisini alırsın? Yağmacı Spectre ve Asil Woodie'nin kesinlikle alırım. Guardian çok kullanmıyorum açıkçası. Yani genellikle hani Eco roundlarda falan filan kullanmayı da tercih etmiyorum. O civar yani kullanırsam Eco roundlarda kullanıyorum. Baki güzel oluyor. Eco roundlarda çok iyi oluyor özellikle. Gece pazarının benim puanım çeşitliliği ve indirimlerin güzelliğinden dolayı orayı tekrardan belirtiyorum. 6-7 gibi bir şey veririm. Hadi 6.5 olsun. Yani 7'lik değil, 6'lık da değil, 6.5 veriyorum buna. Evet, sıradaki hesabımıza geldik. Az önce bahsettiğim silah gelmiş bu arada. Evet, renk renk. Maviden başladık. Yeşile gittik. Bunun bıçağı güzel. Kötü. Diğer pembe. Uy, yağmacı Phantom çok iyi. Uuu, Ion Vandal çok iyi, çok iyi. Şöyle de güzel bir bıçak versin. Tam böyle. Yani burada bir tık battık. Bence çok iyi. Yani Vandal ve Phantom'a çok güzel skinler gelmiş. Bıçak da güzel gelseydi iyi olurmuş hani. Yağmacı Phantom'ın indirimi de çok iyi. Ion'unki çok kötü, işin kötü kısmı. Gaia'nın hiddeti balta geldi. Yani arada bakıldığında 1200 VP fark var da balta ben sevmiyorum şahsen ama seven varsa bu 3 set cidden oyunu oynatacak tarzda bir şey. Skinler. Vandal skinim yok, Phantom skinim yok falan diyorsanız bu ikisi alınabilecek skinler cidden yani. Oyunu severek oynatır.
Phantom'ın indirimi çok iyi. Ion'un da keşke indirimi iyi olsaydı. Bu üçüne puanım. Bir de şu operatör birazcık tatlı geldi gözüme. Bu üçüne puanım benim 10 üzerinden 5 vereceğim. Çünkü güzeller. Yani ana silahlara güzel skin gelmişler. Zaten bu bedavaya gibi bir şey gelmiş. Çok iyi yani bu. Sonraki hesaba geçtik. Evet, sıradaki hesabımıza geldik. Mağazamıza baktık. Gaia'nın Guardian'ı, Neptune Guardian, Ion Bucky. Aa, Neptune Guardian güzel. Luk luk. Vandal kadar olmasa da. Mavilerden başladık. Riot bu gece pazarında bayağı bonkör belli ki. Yani herhalde iki taneden az bıçak açtığımızı hatırlamıyorum diyecektim. Bir tanesinde full pembe açtık, hatırladım. Pembemizi açtık. Bunlar kötü yani, yorum yapmaya gerek yok. Güzel. Güzel bir ghost. Sağdan mı soldan mı? Sol olsun hadi. Bu ne lan? Ha, beyzbol sopası. Yani bu da kötü. <laughs> Yani Yağmacı Ghost güzel zaten, indirimi de güzel. Aa, asil baltayı kale alacağım açıkçası. Diğerini almayacağım da. Hani bıçağım olsun diyorsanız alınabilir. %36 indirim. Ama yani ben beğenmiyorum. Yağmacı Ghost güzel. Yağmacı Ghost. Ben Yağmacı serisinin hepsini sevdiğimden dolayı buna sadece kendi başına 2-3 verebilirim yani. Baltayı da dahil edersek 3-4 olur o puan yani. Sıradaki gece pazarına geçtik şimdi. Evet, sıradaki hesabımıza geldik. Mağazaya baktık. Mağazada Afet Phantom ile Neptune Spectre var. Gayet güzeller. Renk olarak harika. Bir tane yeşilimiz var. Bir tane mavimiz var. Geçtik bunları hızlıca. Sağdaki pembeden devam edelim. Ya bırak lan peşimizi. Ruh azabı. Bırak lan. İstemiyoruz seni. Güzel değilsin kardeşim. Allah'ım bu da kötü geldi ya. İlk bıçağımıza baktık. Uy, güzel güzel. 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 İndirimi de iyi. Hadi bundan da güzel bir şey ver be.
Allah seni kahretmesin. Yani iki tane pembemiz olup iki tane sarımız olup nasıl <laughs> bu kadar kötü şeyler gelebilir acaba? Bilmiyorum. Valorant Go birinci cilt bıçak sadece aralarından güzel bence. Şu da fena değil. Hani hiç bıçağın yoksa alınabilir cidden ama üzerine bir 700 daha koyup bunu almak daha mantıklı koyabiliyorsan yani. Onun dışında geri kalanı bence çok kötü. Sırf bıçak için yani bir 3 puan vereceğim. Onun dışında <laughs> diğerlerini kayda almak istemiyorum. Uy, mağazası çok iyi gelmiş. Mağazasını görünce kafayı yiyecek muhtemelen. Son hesap bu bu arada. Renk olarak baktığında renk olarak kötü. Var ya, sen mağazanı gör bir Allah aşkına mağazanı bir gör.
Ay.
Mağazana bakar mısın?
A- Bu ne? Para yok. Para yok.
Para yok. <laughs> Mağazan çok iyi.
Aa, yatır,
Al bak RGX Spectre gelmiş.
yatıracak para da yok.
Sen ne almıştın ki de şey olmuştu?
Vandal.
Ha, Vandal aldın.
<laughs>
Renkler bu arada çok kötü. Üç tane yeşil var.
Aç.
Yeşilleri açtım hızlıca. Hepsi birbirinden kötü. <laughs>
Kaplan Phantom akar.
Hangisini açayım? Sağdan soldan sen söyle hadi.
Sağ, sol, orta.
Sağ, sol,
Hadi be güzel misin?
o güzel sayılır bence. Orta.
Hadi bir yağmacı. Hadi bir yağmacı.
Aynen kanka bak geldi ya maçı. <laughs>
Guardian şimdi oynuyorum. Spectre'de oynuyorum. Çek bana Neptün'ü be.
Çekeyim mi?
Çek. Ve be. Zaten bir daha gece pazarı ne zaman gelecek?
İ- İki ay, iki ay sonra gelecek.
Haftaya gelmez herhalde. İlk ay, bir ay sonra.
Sen şimdi Neptün'ü istiyor musun cidden?
Kötü değil yani. Siyah renk kötü mü?
Yok güzel de şey yağmacı Phantom almayacaksın mı?
Gelmezse.
Ya gelirse yarın?
Ay, gelse ne olacak? VP mi var?
Tamam hayır. Zaten bu bir hafta boyunca burada duracak ya şey gece pazarı. Hatta bir hafta bile değil 25 gün sonra.
25. Tamam dursun. Da hayır, VP yok. VP alabileceğim. VP yok.
Tamam 300 VP mi ne koyacaksın üzerine? İyi, sen bilirsin alıyor mu o zaman? Alayım mı?
Bilmiyorum.
<laughs> Aklına girdim değil mi?
<laughs>
25 gün süresi var diye.
Olur. Evet.
<laughs>
Bir de uykuluyum ya. Çok kolay şu an manipüle olabiliyorum.
Bu arada genel olarak değerlendirirsek kötü bir gece pazarı bence. Yani bir Neptune Spectre ile Fatih Guardian güzel sayılabilecek.
Evet. Benim mağaza gece pazarına gelse öf yani.
<laughs> Senin mağaza gece pazarından bin kat daha güzel şu an.
Mağaza işte gece pazarına gelse üf.
Keşke üzerine biraz daha koyup bunu alabilsen. Ama para yok diyorsun. Bende de yok ki sana ısmarlayayım.
Evet, para. <laughs> İki fakir birbirine bakıyor.
Aynen birbirlerini gösteren Spider-Man'ler gibi.
Dur bakayım, bir şeye bakacağım.
Herhalde bir 9 tane 10 tane hesaba bakmışızdır. Bu gece pazarını da değerlendirirsek az önce de dediğim gibi bir Neptune Spectre ile Fatih Guardian güzel. Puan verirsem bunun üzerinden yine 2-3 gibi bir şey verebilirim. Çünkü indirimleri de öyle abartılı bir indirim değil bakıldığında aslında. Yani bunları almaya değecek bir skin olduğunu düşünmediğimden dolayı indirimleri abartılacak bir şey değil dedim. Puan verirsek onun üzerinden 2-3 gibi bir puan vereceğim bunu da. Muhtemelen arkadaşa Neptune Spectre'yi alacağız gibi. O şimdi bir VP fiyatlarına bakıyor. Sizce aralarından en güzel hangisi ise aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek
Ring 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 ring.